Sayfa 15, 11 numaralı şekli çizeceğiz. L boşluk. Ekrana tıkla 25. Tekerleği çevirerek zoom yapıyorum. Sola aşağıya 50. F5'te sola yukarıya döndür. 20 boşluk. F5'te yukarıya döndür. 25. Sağa yukarıya 50. Çizgi ucuna tıkla. Sola aşağıya 25. Aşağıya 25. ESC. L boşluk. Uca tıkla. Uca tıkla. ESC. L boşluk. Uca tıkla. F5'te sola yukarı yönlendir. 20 boşluk. Aşağıdaki uca tıkla. Çizim bitti. Ölçülendirelim. Dal 2 boşluk. 2 boşluk. 2 boşluk. Çizgiye tıkla, uzakla tıkla. 2 boşluk. Çizgiye tıkla, uzakla tıkla. Şimdi ölçü çizgilerin düzeltilmesi için hepsini seçiyorum. Dimension oblik satırına geliyorum. 30 yazıyorum. Enter'a basıyorum. 150 olması gereken 50 için 50'yi seçiyorum. Dimension oblik diyorum. 150 yazıyorum. Enter'a basıyorum. 90 derece olması gereken 25 için 25'i seçiyorum. Oblik satırına tıklıyorum. 90 yazıyorum. Enter'a basıyorum. Şurada istersek bu ölçü çizgilerini birleştirirsek daha güzel, kaliteli bir görünüm elde etmiş oluruz. ESC. Şimdi sayıları düzeltelim. Hepsini seçiyorum. Araç çubuğundan eksi 30'u, ölçü araç çubuğundan eksi 30 seçiyorum. Sayıları yanlış olanları buluyorum. Doğru olanları kesinlikle seçmemeliyiz. Araç çubuğundan artı 30 seçiyorum. Böylece 11 nolu şeklin çizimi de tamamlanmış oldu.